Hamilelik, anne adayları için heyecan verici bir süreçtir ve bu sürecin en önemli adımlarından biri gebe kalma ve doğum tarihlerini hesaplamaktır. Son adet döneminin ilk günü bu hesaplamalar için kritik bir başlangıç noktasıdır. Ancak gebelik tarihi aslında bu tarihten 14 gün sonrası olarak kabul edilir çünkü bu yumurtlamanın gerçekleştiği ve gebeliğin başladığı zaman dilimidir. Ultrason teknolojisi gebelik tarihini belirlemede önemli bir rol oynar. Bebeğin gelişimini haftalık ve günlük olarak takip eden ultrason cihazları gebe kalma tarihini daha doğru bir şekilde tahmin etmemize yardımcı olur. Ancak gebelik ve doğum tarihlerinde 7-10 günlük sapmalar normaldir ve doğum tarihinde bu sapma 20 günü aşabilir. Hekimler doğum tarihini hesaplarken Naegele yöntemini kullanırlar. Bu yöntemde son adet tarihinin ilk gününe 7 gün eklenir ve ardından 3 ay geri gidilir. Örneğin son adet tarihi 1 Aralık ise 8 Aralık tarihini baz alır ve 3 ay geri giderek 8 Eylül'ü ortalama doğum tarihi olarak kabul ederiz. Ancak bu hesaplamaya göre doğum yapan annelerin sadece %5'i bu tarihte doğum yapar. Hamilelik süresi yaklaşık 280 gün yani 40 haftadır ve hamileliğin kaçıncı ayında ve haftasında olduğunu bilmek anne adayları için önemlidir. Ancak aylık hesaplamadan ziyade haftalık olarak takip etmek daha doğru olacaktır. Örneğin 4 ve 5 haftalık hamilelik bir ay olarak, 32-33 haftalık hamilelik ise 8. ayın bitimi ve 9. aya giriş olarak kabul edilir. Hamilelik süreci her anne adayı için farklılık gösterebilir. Bebeğin gelişimi ve anne rahminin yapısı gibi faktörler doğum tarihinde değişikliklere neden olabilir. Bu nedenle 37. haftadan itibaren doğuma hazırlanmak ve doktorunuzun önerilerine uymak önemlidir. Unutmayın, her hamilelik benzersizdir ve doğum tarihi hesaplamaları sadece tahmini birer rehberdir.